Dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi.
Günaydın aşkımın salatası, ne yapıyorsun? Gene boktan bir güne uyandık muhtemelen ama Bismillahirrahmanirrahim. Topuklu ayakkabıyla kalkış, Allah kahretmesin, Sims karakterleri gibi geziyorsun ortalıkta. Üstümüzü giyindik. Günlük vlogumuzu çekiyoruz. Geldik burada boy abdestimizi alacağız. Saçlarımızı topuz yapalım Allah'ın izniyle. Eh, öbür taraftan da ayrıyetten bir sapık geldi. Yürüyen Head and Shoulder. Memintoları ile birlikte memintoları geriye doğru fırlattı. Evet. Only Allah can judge you. Boğaza karşı Eyfel Kulesi. Sapkın sapkın saçlarımızı kurulayalım. Nasıl sivile?
Efendim?
Efendiler götüre seni. Gelen oldu ha.
Nihal bir Beşir'e bakıp gelecekmiş. Çok beklettim babamı, öpüyorum hepinizi.
Hadi, hadi oğlum hadi, okul kapandı zaten. Sen daha bu saatten sonra Allah'ını dişimi fırçalayacağım, kuşumu fırçalayacağım, vlog çekeceğim, çantamı toplayın, o akşam oldu hadi.
Bir de el salla.
İster vallahi ya ister vay. Yalamaç evin sahibinin kızını Allah'ını seversen kendini köközleyip yalıya konacak göğe. Senin bütün plan projelerini Peyker öbür taraftan patlatacak Allah'ın belası Beşir. Heh. O da göğe yalıya çekecek, üstüne tapu eleyecek oğlan. Ha, Nihal'e aşık olduğundan değil mi Allah'ın belası maddiyatçı pezevenk.
Bu eski filmlerin. Onları da koydum dosyaya.
Koy aşkı doktorla birlikte izlersiniz, güzel filmler. Doktor Kutsi'ye de selam söyle. İçinde Doktorlar dizisi de var. Birinci sezonu izlesin, ikinci sezon finalini izlemesin. Düğünün ortasında sapkın sapkın hareketler yapıyor.
Yeni yeni sevdalar çiçeğimizsin.
Ha. Aa, bu yoğun hava şartlarından dolayı şu anda İstanbul'da inanılmaz bir kar olduğu için şu anda bilgisayarda bir donma var arkadaşlar. Drop girdi, hemen geliyorum ben. <laughs>
Ne zaman gideceksin çiftliğe? Bülent sıkıldım diye huysuzluk ediyormuş.
Eee?
Dönerlerse şaşmam.
Aşkım mesela bugün dönerlerse yarın kebaplar. Allah kahretmesin Tamer, hiç utanmıyorsun, hiç arlanmıyorsun. Bu insanlara bunu yapmaya hakkın yok. Sen terbiyesiz bir insansın. Sık o parfümleri de afrodizyak etkili, cimatül etkili parfümleri sık da Eyfel Kulesi bir tarafımıza kaçsın. Allah'ım be, hiç utanmıyorsun da ya. Heh. Sıkma anam onları, sıkma ablam, sıkma yengem onları, sıkma. Ey Allah'ım ya Rabbi, vücudundaki o sapık sarı sıvıdan dolayı telif yedik, ses çıkmıyor. Dur oğlum dur, ses komple gitti zaten, Allah kahretmesin seni ya. Geç ağzın konuşuyor bak bak. Ha. Bak bak Allah'ını seversen. Ha. Nasıl anne? Ha. İyiyim kızım, Allah bela kaldır ha. Allah kahretmesin Arap sabunu suratlı sipahiler, sesiniz gelmiyor gel. Baba aldı yenge kokusu aldı, Allah kahretmesin. Köpüklü yenge kokusu dönüşü yaptı sapık. Yenge kokuyor yalı komple yenge.
Nasılsın yenge? Yenge bu muhtemelen geliyor, bu Arap sabunu suratlı ne yapıyor? Buraya gelmeyecek herhalde ya. Yavrum sen ne yapıyorsun burada? Yoga mı yapıyorsun? Yogi! Yogi! Ha? Abiento! Abiento! Allah belanı verdiranto. Çalma o kapıyı. Ay bir de sapıklık yapmak için önden kapı çalıyor. Bir de bir de medeni sapık. Yenge! Aldı bu kokuyu Allah kahretsin. O Head and Shoulder kopuk kokusunu aldı bu yürüyen Elidor. Ha, tuvaletin kapısı. Orada bir tövbeler tövbesi. Ya başka bir şey yapıyor olsa libido killer. Ayak yoluna gitti kadın belki yüz numara. Forma giymem on numara, ne olur gelme Allah'ın belası geliyor. Akın akın geliyor ya. Kapının tahtasına kerkenücü oğlan oğlan. Saatler olsun yenge. <laughs> Gel Allah'ım yarabbim, sudan mı tasarruf edeceksiniz? İkiniz birden mi gireceksiniz kuvvetin ağzına oğlan? Paker, Paker, vallahi yeni projeler yapmamız lazım. Ortalık karışık Paker. Ha? Hay Allah kahretmesin, bu burada kekremsi gibi cansız mankene dönüştü.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş gelenler geldi zaten üst katta gel. Ha.
Merhaba. Bihter Hanım çıkmadı değil mi?
Bihter Hanım maalesef çıkmadı, Bihter Hanım girdi. Allah'ım yarabbim, yalı yalı değil Sims üç tane oturmuş sapık gibi Allah'ını seversen ne yapıyorsun lan? Belgesel izler gibi ne yapıyorsun oğlum sen? Sen de burada öldün mü, bayıldın mı, kaldın mı, ne yapıyorsun? Kopuk spor. Ay Allah'ım gel gel, utanmasan sırtımı keseleyecek. Gel tellak suratlı, ne yapıyorsun? Hamama çevirdin ortalığı, ne yapıyorsun ya?
Ben sana saatler olsun demeye geldim.
Saatler olsun mu demeye geldin? Lan ne sıhhatleri şu anda, sıhhatleri mıhatleri, sen sıhhat mıhat mı bıraktın bizi sapık?
Lütfen çık, başımız belaya girecek.
Başımız belaya girecek nedir? Tövbeler tövbesi. Buralar vallahi billahi Alman şey sitelerine döndü. Şimdi ben konuşmak istemiyorum ama vallahi konuşacağım galiba. Behlül senin sapkınlıkların yüzünden ya. Anam kese yapmaya geliyor bu kese. Nasıl Paker?
Ne ikram edelim size?
Allah'ın belası, portakal suyunu gördü bu da, portakal suyunda zaafı var bunun.
Niye kalkmadı daha?
Kalktı. Ha şeyden mi bahsediyorsun? Şeyden, e, Bihter'den. Bihter de kalktı. Ha.
Ben, ben kaldırayım şunu.
Ha, sen kaldır kaldıran kaldırdı zaten, çıldıracağım ya. Ya Behlül nasıl bir insansın? Ben, yengem, eski sevgilim. Biz kocaman bir aileyiz. Komple oturup Allah'ım yarabbi su tasarrufu yapacaklar ya.
Peyker.
Ha, gel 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 Peyker, sen de gel gel. Gel komple çıldıracağım Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, gel gel hepimiz kese atalım gel. Ha, kese partisi. Ha. Tüh, Allah kahretmesin seni ay kopuklu yenge. Aha, ay Allah kahretmesin, akrabalık ilişkilerini mi kuvvetlendiriyorsun, ne yapıyorsun sen Behlül? Ağzı açık ayran budalası gibi ne bakıyorsun lan? Ay rezalet ki rezalet, ay şu hallerimize bak çıldıracağım.
Hoş geldin.
Ha?
Nihat'ın istifa ettiğini biliyorsun herhalde.
Dur şimdi Nihat'ın istifrasını bir istifrasının sırası mı Allah'ını seversen ya. Çık Allah kahretmesin. Çık su faturası suratlı sipahi çık. Buna. Aha. Lan çıksa. Ay bir de öpücük atıyor Allah kahretmesin. Yaptı bir de Allah kahretmesin. Havada pıt attı bir de. Allah kahretmesin gotengere toval.
Allah cezası vere, Allah cezası vere. Bunlar sapıklığı ve azmışlığı ve hayasızlığı iyice ellerine aldılar, götürüyorlar. Yalıda ne bet kaldı ne bereket. Peker, Peker. Eh, bu gidişle üçüncü Feridun da gelir, ben sana söyleyeyim. Heh. Alo.
Ne yaptığını gördün mü?
Bence güzel şeyler oldu.
Güzel, Allah kahretmesin, bir de hoşun. Ya sen rezalet köpek.
<laughs> En azından görebildiğim kadarıyla.
Ben şimdi konuşmak istemiyorum ama vallahi ne gördü? Kim bilir ne gördü? Ne gördün lan? Ne gördün? Bize de anlat biraz. Merak ettim şimdi. Biraz anlat bakayım. Ne gördün? <laughs> Köpüklerin içinde gün doğar ya aniden. Ah kahretmesin, köpüklerin içinden gün doğdu muhtemelen. Hilti takma kafayı aşka. Gelen araba Sevil ha arıyor. Kahkül sıfır. Alo.
Allah'ın cezası bir daha
Allah'ın belası ki ne belası hem de.
arıyor.
Günaydın.
Tünaydın, Allah belanı kaldıraydın. Ortalığı karıştırdın, ondan sonra tünaydın diyorsun. Geri gel zomat ya.
Aldım ama haberi.
Oldu mu benim? Allah kahretmesin, dokuz yüz doksan milyon üç tane site kilitlediler bize. Sipahi.
Ne diyorsun sen be?
Ha?
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Ne diyorsun be? <laughs>
İhaleyi aldıysan niye böyle söylüyorsun?
Ha? Yavrum ihaleyi almak mesele değil. Mesele ihaleyi yüksek fiyattan almak.
Yeter. Beni bitirmek için kaç para verdi? Allah'ın cezası.
Allah. <laughs>
Neler söylüyorsun Hilmi?
Neler neler neler, bu hainliğinin sonucu ilahi adalet. Karma is a fucking bitch. Ha, gel. Oğlum burası da nasıl Londra Allah'ını seversen. Bu ne lan bu? Oğlum burada bildiğin Osmanlı erkan figürü var lan burada.
One cup of tea please.
One, one cup of tea please. Abiyata over. Please bro. One cup of tea. Ha? And with an ice. There is no ice. No ice tea, okay? Yes, hot tea, because iced tea is a behlül horny. Horny behlül is a so hot. And hot is a down. Please, iced tea. Abiento, animato, bye byeito. Allah belanı kaldırato. Ha?
Hyde Park'a gittim.
High Park.
Ay herkes koşuyor hayatım.
Herkes koşuyor, koştur koştur. Nereye koştukları da belli değil. Sevil biliyor musun? Sevil buraya gelmişken sana bir tane İngilizce fıkra anlatmak isterim. Temel is a very famous Black Sea figure. Temel is going to London. You know London? London is the very most beautiful city in England. Fark etmez. Temel is back to the Black Sea and see his wife. His wife uh, with an hour, with a bed, in bed, and Temel is uh, so angry. Temel wants a weapon. Weapon is a turn it and uh, then uh, şık şık. Stop Temel, what are you doing? Temel says, listen to me bitch, it's your turn. Pat. What?
One cup of tea is coming.
Kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Kimler gelmiş ki? Ay Allah cezanı verdir hatı. Bir de bilmiyormuş rolleri. Allah bunlar öyle tehlikeli. Oy nenem bunlar öyle tehlikeli. Behlül is a very horny nipple.
Nasıl insan bunlar?
Burası Mezopotamya. Burası var ya kurtlar sofrası, kurtlar. De buna bak Allah'ını seversen. Ey Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Çemişgezek yaylası gibi yaymış götü oraya.
Halan ne yapıyor?
İçeride.
Allah ne yapsın? İnek mi sağıyor, at mı tepiyor içeride, Allah kahretsin kim bilir. Ya şu kadına bir selam ver, bu kadına ters ters bakmalar, bu hareketler nedir ya? Bohlu havalara girdi Allah kahretmesin. Matmazel göğe ondan hoşlanık, bu da göğe köpek çekiyor bohlu.
Adnan.
Arsen.
Ne zaman geldi?
Nasıl taklım?
Görmedim.
Görmez olur musun? Arka taraftan geldi aşko.
Neyse hadi hoşça kalın.
Görüşürüz aşko, selam söyle. Ha. Ha. <laughs> Allah kahretmesin. Gel gel Nesrin gel, şunları bir yalnız bırakmayın. Gel Allah kahretmesin. Etrafta böyle tarla faresi, hamam böceği bir kımıl kımıl gezin aşko. Ha, her taraftan çıkın, her taraftan çıkın. Eve baksana, ev iyice Sims üçe döndü Allah kahretmesin. Her taraftan çıkın. Çıkın, bunları yalnız bırakmayın Allah kahretmesin. Ha, çık Semila ha. Üst taraftan da birileri çıksın. Her taraftan yok öyle öyle yok rahatlık size. Ha, istiyor ki rahat gevşek, aa, yalının göbeğinde top koşturalım oldu. Ha. Ha.
Bahçede yürüyelim mi biraz?
Bahçede yürümeyelim biraz. Her tarafta yürüyorsunuz, bir bahçede yürümeniz eksik ha. Ya Allah kahretmesin, dün o Hıdrellez için kızcağızın fırlattığı kağıdı gerçekten oraya bulmaya gitmiyorsun işte. Denize düşesen oğlan, akıntıya kapılasan da bok borusundan çıkasan oğlan. Allah kahretmesin, Oğuz götümü parmakladı yazıyor muhtemelen, ne yazıyor? Bahlo. Allah kahretmesin. Ne yazacaktı ya Allah'ını seversen, fondöten yazacak hali yoktu Allah kahretmesin.
Her şey üst üste geliyor. Her
Her şey üst üste gelecek tabii, ne zannediyordun? Rahat rahat at koşturabileceğinizi zannediyordun. Allah'ın belası. Yaşadığın sapkın ilişkinin farkında değilsin galiba.
Öfkede bir kadına yakışır mı?
Aha. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Kızına gönül verdim.
Verdim ana bana kaldıra oy.
Darılma hanım teyze.
Ya bırak oğlum hanım teyzeyi hanım teyzeyi. Burada ortalık iki bin beş yüzlük olmuş, gelmiş orada serenat yapıyorsun ya.
Oo.
Oo benim o. Ha.
Burası da mayınlı bölge.
Burası her taraf mayınlı bölge. Allah kahretmesin. Yalanın içinde otuz beş tane insan var. Girdiğiniz sapkınlıklara bak, çıldıracağım ya.
Atölyede konuşalım mı?
Ne oluyor bunlara böyle?
Ne oluyor asıl bunlara, ne oluyor? Bunları sorgulaman lazım. Bunlar Allah kahretmesin küvet kapağı gibi geziyor. Bunları sorgulasana aşk o. Ha.
Anladım.
Anladın neyi anladın? Bırak çiçekleri miçekleri, ortalık iki bin beş yüzlük olmuş. Allah kahretmesin, aslan ağzı gibi geziyor ortalıkta millet.
İlacınız az geldi.
İlacın az geldi.
Gücün kuvvetin arttı.
Ne oldu, ne dedi doktor?
Aşko yüksek dozda fondöten varmış bir şeyde vücutta. Ameliyata almamız gerekiyor.
Kapı.
Alo.
Nesrin yukarıda.
Nesrin bakar. Nesrin. Ne surat salıyor? Nesrin bakar. Allah'ım yarabbim, yukarıda o varken biz bir tane niye çıkalım yukarı?
Demin kim geldi?
Elif Hanım.
Elif. Ay bir Elif'imiz eksikti. Hay yengene Elif diyeler usta. Usta.
Hiç boş kalmıyor şu ev, hiç.
Ya sana ne Allah'ın belası sanki dersin ki bu da evin sahibi.
Ben kaçıyorum.
Biz?
Biliyorum sıkıldın ama tatil gibi burası onun.
Katil gibi burası tabii, katil gibi. Ha?
Matmazel için kalıyorum ona göre.
Matmazel için kalıyorsun, ağzına sıçarım yoksa diyorsun.
Tatilinizi nerede geçirmek istediğinize karar verirseniz organizasyonu ona göre yaptırırım diye düşündüm.
Ya sen organizatör müsün ya? Ya bizi de gönder. Atlana bak, herkese bilet kesiyor ya. Bizi de göndersene aşko.
Düşüneyim ben, ben size bildiririm.
Sen bize, sen bize bir dönüş yap aşko. Hoş.
Birkaç gün sonra görüşüyoruz.
Görü ya kadıncağıza ama niye böyle artistlik yaptın?
Tamam.
Pötübör suratlı gerizekalı kadıncağıza niye atar gider yapıyorsun ya?
Evdeki ablamı çok çok öp benim için.
Ay ablanın nesini öpem oğlan, nesini öper. Gel aşkosu gel gel gel. Tamam yeter, tavana tavana bakıp durma. Tamam Allah'ın belası tamam. Ağlamanın zırlamanın sırası değil.
Bihter sadece yorgun değil mi?
Bihter sadece yorgun, biraz da vurgun. Allah kahretmesin, milleti atar gider yapa yapa atar gider yapa yapa masada kaldınız iki kişi. Toksik ikili.
Başka bir şey yok yani.
Başka bir şeydi. Bir dalgalar var da şimdi sana anlatsak. Allahümme salli ala. Oo, Aşk-ı Memnu iki sezon olur sana otuz iki sezon. Allah belan kaldırato. Konuş anam konuş, bunu anlat anlat bitmez, ben sana söyleyeyim.
Sınavımı sormuyorsun hiç.
Sınavına başlayacağım. Bir de senin sınavınla mı Allah'ını seversen dertlenelim ya. Nasıl geçti?
Nasıl geçti?
Çok iyiyim.
Ah Bihtuşum, vay yeşil elma suratlı Bihtuşum benim ya.
Lütfen kapatır mısın şunu?
Kapatamayız aşk olsun. Filmin en heyecanlı yerinde Allah'ını seversen manyak manyak senin tripleri, andropoz triplerini çekecek halimiz yok gene. Ne oldu ha?
Arsen Hanım'la konuştum. İşi bahane edip hemen gitmişsin.
Bülent'i görmeye gittim.
Bülent'i görmeye gitti. Bülent göten gire. Bülent'in nesi var? Bülent'in bir şey yok. Kırık bacak yatıyor orada.
Ben beni neye mecbur ettiğinin farkında mısın sen?
Hiç sorma vallahi billahi bu ilişki yavaş yavaş çatırdıyor. Boşansanıza birden boşanın hadi. Al. Anam yok bunlar ya, kadın artık kızcağız senin dokunmana bile tahammül edemiyor. Farkında mısın Adnan?
Beni rahat bırak ne olur.
Rahat bırak şu kadını bir sal. Bu olmaz lan, bu olmayacak. Şunu bir sal Allah'ını seversen ya. Bunu bulduğun kabristana geri bıraksana ya.
Lütfen, sinirlerim çok bozuk.
Kadın sinirlerini atmaya gene küveti köpükle doldurup köpüklerin içine yatacak.
Tatlı istemiyoruz Nesrin.
Tatlı istiyoruz, tatlı verse Allah'ını seversen şu tatlıyı nasıl reddedebilirsin? Tatlı yiyek, tatlı konuşak, küveti doldurak içine girak.
İçer misin?
İçer miyiz aşko? Bir elma suyu içeriz.
Yok sağ ol.
Sirkeli birazcık, sirkeli birazcık vücuttan toksinleri atarız aşko. Toksik sapık gel buraya iç biraz. Ha? Üstünde de His Club yazıyor. Ne yazıyor Allah'ın belası?
Çok genç, çok genç ve tecrübesiz tabii.
Ha? Ha?
Beni kıskanıyor.
Benim oy Allah kan senin neyini kıskana? Ay sen asıl tecrübesiz bu çıktı göre. Behlo bunu kıskanıyormuş ki ya. Küvetin tıkacını kıskanır, bunu kıskanmaz bihter.
Sen ne diyorsun aşko? Sen içine mi sıçıyorsun? Ne yapıyorsun Allah kahretmesin korkudan? Ha? <clears throat> Tuhaf tuhaf sesler çıkıyor bundan.
Saçma tabii.
Saçma da <laughs> ses tonu gül sapı Rıza'yla Adnan'ın boynuzlarına döndü iki dakikada, Allah kahretmesin. Herifin ses tonu değişti korkudan.
Beni çok seviyor biliyorum.
Bu çocuğun suratı baksana ya, vallahi billahi kısmet olur kırmızı odaya döndü herifin suratı, ne anlatıyorsun sen ya?
Onu ne kadar sevdiğimin farkında olması lazım değil mi?
Senin onu ne kadar sevdiğinin farkında olması lazım değil. Senin onun seni ne kadar sevmediğinin farkında olman lazım.
Elif de öyle.
Elif de ay Allah kahretmesin, götleri sıkıştıkça piyano öne sürüyorlar. Yengeye gele Elif'ten de usta gururlu Elif şu anda ne alaka?
Sadakat benim en önem verdiğim şey.
Oh!
Gençliğin verdiği heyecanla kendini kontrol edemiyor tabii.
<laughs> Kendini kontrol edemiyor. İki günde bir küvetin ağzını tıkıyor muhtemelen aşko.
Amca sen de büyütme o zaman.
Neyi büyü... Amcasının büyütmesi önemli değil. Sen büyütüp duruyorsun zaten. Çıldıracağım, beni konuşturma ya.
Düzelir nasıl olsa.
Ha düzelir düzelir.
Aslında bu kadar sevildiğimi bilmek gururumu okşuyor ama...
Gururlu mu okşuyor? Ay okşayacağım şimdi senin gururu. <laughs>
Ya devamı gelirse ikimiz için de yıpratıcı olur.
İkiniz için de muhtemelen devamı gelsin. İkiniz için de yıpratıcı olsun. Doğru yolları ayırın gitsin aşkım. Kopürten kopürtüyor. Ben daha nasıl anlatayım herife baksana Allah kahretmesin. İki metre adam kıvrıla kıvrıla oldu bir.
Kusura bakma, seni de esir aldım.
Esir aldı. Bunu da duyguları esir aldı da beni konuşturma ha.
Çok doldun.
Çok doldu, bir yerde patlayacak da vallahi billahi damlayana yazık olacak. Çok doldu, ben bunun farkındayım. Bu aşırı doldu.
Birden dökülüverdim işte.
Birden dökülüverdi, aman abi üstümüze üstümüze dökülmeye kalkma. Ha. Behlül sen de doldun mu aşko? Senin de var mı birden dökülesin? Allah'ın belası. Küvet patladı gidiyor, sular taşıyor sular. <laughs> Çıldıracağım ya. Gene biri gıy gıy resital yapıyor. Adnan'ın boynuzunun burada ne işi var Allah kahretmesin. Adnan geldi boynuzunu buraya bıraktı defoldu gitti. Adnan malzemelerini şuraya bırakma diye otuz kere söyledik. Boynuzunun burada ne işi var yavrum? Matbok ne diyorsun buna? Adnan kafanda bir eksiklik hissediyor musun? Çiftlikte kalmış malzeme. Dur getireceğim ben sonra. Daha sonra arkadaşlarla getirttireceğim ben sana onu. Ha? Geç anam Allah kahretmesin, herkes yalının gobenle oturmuş Mozart bilmem ne Beethoven dinleye dinleye varoluşsal sancılar çekiyor ya. Geç Allah'ını seversen. Anam bu zenginlerin de derdi ayrı bir sapıklık ya. Vallahi sen ne yapıyorsun sen burada azgın ağlaması yapıyor Allah kahretmesin gözünün yaşıyla iki tane küvet dolar Allah'ın belası. Çalmayın abi şöyle şarkılar Allah aşkına ya. Ha.
Yapma Bihter.
Ya kızcağız sanki kendi başına yapıyor ya.
Neyi?
Aşko neyi olacak bu saatten sonra banyo yapma mı demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Çıldıracağım. Ha?
Amcama bunu yapma.
Allah'ın belası, sen amcana bunu yaparken sen akrabalık ilişkilerini duş akabinin ağız kısmında kuvvetlendirirken sıkıntı yok. Ama Bihter gerçekten amcana bunu yapıyor. Allah'ın belası.
Bizi perdelemek için sahte gündemler yaratma.
Ha?
Bak ne kadar da düşünceli, ne kadar da düşün, düşünceli sapık.
Yine bana yıktın bütün sorumluluğu. Sadece ben suçluyum değil mi?
Ha, bu hep böyle yapıyor. Girdim bu işin içine zaten aldım başına belayı biliyor musun Bitok? Kim o? Alo. Ay bir sen eksiktin Allah'ım yarabbim. Ay geri zekalı ya. İki ayaklı Arap sabunellası ne oldu? Ha?
Evet, evet, iyi geceler.
Evet canım, iyi geceler, bay bay. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Allah kahretmesin. Perde ritüeli mi yapıyorsun? Duvar mı yalıyorsun? Ne yapıyor bu? Ha? Alçıpan mı okşuyor bu? Ne yapıyor?
Başkasıyla konuşuyordun değil mi? Başka bir kızla.
Aç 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 şöyle bir hava alalım. Aç şöyle bir yalı boku havası alalım. Aç. Ha? Gelme peşimizden. Gelme goten donar. Oğlan gelme.
Ee, sıkma canım, hadi git yat içeri.
Ha?
Kovalama beni.
Ya keveleme beni. Ha, keveleme. Ya gider misin kardeşim ya? Aa Allah kahretmesin.
Zaten benim de...
Buzdolabı magnetik ve yapıştı götümüze ya.
Adnan Bey,
Efendim canı. Ha?
Nihat Bey geldi efendim.
Gel ya görüyoruz yani bunu tekrar senin belirtmenin gerçekten manası var mı ya?
İstifa etmeye karar vermekle ne kadar acele ettiğini de
Şimdi bu saatten sonra geri vitesini kabul edersek bizim de adımız Allah kahretmesin Cimagil familyası değil. Kovuldun.
seni bir yere bırakmıyorum.
Senin... Ya gönder bunu gitsin, gönder bunu gitsin, Allah kahretmesin. Baksana ya kıça sıkıştığı anda geldi. Ha?
Şirkette kalmayı kabul ediyorum ama
Ha, ben göğe ha, hisseleri kabul etmiyorum dersen gerçekten o lollipop kafana operasyon yapacağım şimdi, onu da kabul et.
bir şartla.
Hisseleri de vereceksin.
Hisse olayını şimdilik gündeme getirmeyin lütfen.
Tüh, Allah seni ka ya bu çok safi yani. Ay Allah'ım yarabbim, koskoca şirkette akşama kadar şantiyeler senin, alt kat benim, üst kat senin, akşama kadar elinde mavi dosyalarla sapkın sapkın geziyor ama hisseleri de almıyor boklu. At cebe gitsin oğlum ya, devir götürme devri, sen salak mısın ya?
Gerçekten hak ettiğim zaman sahip olmak isterim.
Ay Allah kahretmesin. Adnan bari şunu Allah'ını seversen yüzde iki buçukluk Head and Shoulder sponsorluğu ver ya.
Eğer bu şekilde anlaşırsak
Ha?
Anlaştık bile.
Allah aşkına, bunun da işine gelir Allah kahretsin. Cimrilik abidesi bunun da işine geldi ha.
Şimdi sana da veriyorum.
Ver aşko ver, vermediğimiz bir Nihat kaldı zaten, Nihat'a da verelim ver. Al aşko iki litre Arap sabunu suyu.
Aşağıdakiler...
Aşkımız sana, sana kırmızı çok yakışıyor.
Bir de Nihat Bey geldi yine.
Aa, yine mi?
Anam çıkmıyor ki bizden. Bir diyor ki hisseleri kabul edeyim. Bir diyor ki hisseleri kabul etmirem. Allah cezan verdirem. Ya çıkar mısın, defolup gider misin Allah'ını seversen ya. Anam bıktık bundan ya.
Sözüm dört aç. Bir şey olursa hemen haberim olsun.
Ay. Anam ortalık çok karışıyor. Ortalık çok karışıyor. Anlatacağım ben sana sonra. Herkes farklı hesaplarda. Herkes farklı hesaplarda. Yukarıda Bihter desen yirmi dört saat Netflix yapıyor.
sonrası benim için daha zor olacak biliyorum.
Ne konu bakımında?
İlişkileri düzeltmek adına keşke yapabileceğim bir şey olsaydı.
Allah'ın cezası, Allah kahretsin. Sen ilişkileri düzelteceğine yaptığın manyak hamlelerle ilişkileri daha da bozuyorsun ya. Bir rakam öğrenecektin, onun da içine ettin. Allah kahretsin. dokuz yüz seksen milyonu Allah kahretsin. Beylikdüzü taraflarında gittik, ihale aldık ya.
Sen bana kendini ispat ettin Nihat.
Ya sizin de aranızda inanılmaz bir cinsi çekilim var Allah kahretsin. Akşama kadar sürekli birbirlerine dokunup duruyorlar ya.
Üzme kendini.
Bak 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 sürekli var bunların arasında bir hareketlenme. Bunların arasında bir hareketlenme var diye daha önce otuz kere söyledim. Böyle de bir teorim var biliyor musun? D M'den merhaba falan yazıyormuş.
Merhaba.
Merhaba.
Dün işle ilgili bir problem yaşamıştık. Sağ
Bitmiyor ki problemi zaten. İşkolik pezevenkin tek problemi iş. Allah'ın belası.
olsun Nihat bugün beni rahatlattı.
Ne yapmaya çalıştığı da belli değil ki.
Birlikte başarılı geleceğimize kadeh kaldırıyoruz.
Kaldır aşkı. Hep beraber kaldıralım. Ben de kaldırıyorum. Hadi az su şişemi hepinizin sapkın köpürmesine kaldırıyorum. Allah kahretmesin.
O zaman ben de katılayım size.
Kaldır aşkı, sen de kaldırmayı seversin zaten. Getir sen de bir tane kaldır ha.
Memnun ol. Uyudun mu?
Gel.
Bihter seni seviyorum. Aşkımızı doya doya yaşayalım istiyorum.
Aşkına tüküreler. Aşkına tüküreler. Aşk meşk mi kaldı Allah'ını seversen. iki bin dokuz yılına giriş yaptık Adnan. Adnan iki bin sekiz yılının Mayıs ayında zaten kanun hükmünde kararnameyle aşk kaldırıldı. Aşk yok. Heh. Ay omuz okşuyor. Ay omuz okşuyor. Allah kahretmesin. Head and shoulder. Ay omuz öptü. Ay Allah kahretmesin. Shoulder pıt. Ay Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Adnan vallahi billahi şu anda tövbeler tövbesi bir cansız mankenle sapkın bir aşk yaşıyorsun gibi falan gelmeye başladı. Kız hiçbir şeye tepki vermiyor. Çok korkutuyor lan beni. Ay Allah'ım ya Rabbi çok... Ya Bihter sana otuz kere daha birinci ikinci bölümde de ananın inadına sevmediğin bir insanla evlenme diye otuz kere söyledim sana ya.
İnsanın geleceğinin birkaç saatlik sınavlara bağlı olması ne saçma değil mi?
Ne saçma, aynen öyle aşko. Neye bağlı olacak, oturup bütün on sekiz yıllık hayatını araştıracak halimiz yok Allah'ını seversen. İlla ki bir şeye sokacağız seni. Heh.
Sınıyorlar işte adı üzerinde. Bunları zaman gösterir. Gelecekle ilgili bütün kararlar için bu böyle.
Bunun zaten okul hayatına taktığı yok. Aşk hayatından bahsediyor ki yanlış kararlar verme. Senin için doğru merci benim. Hangi merci? Merci boku. Ha, anladın sen mevzuyu. Merci dabık. Beşir ağır sapık. Anla mevzuları.
Ama yanlıştır senin için. Canın yanar, üzülürsün.
Ha, canın yanar. Yani diyor ki bu ilişkiyi yaşarsan muhtemelen bu manyak seni Allah kahretmesin üzecek. Yanlış kararlar verme. Doğru benimle sandala atla iki Hıdrellez yangını yakalama. Ha. Nasılsın yengem?
Günaydın.
Boncu, matmazel boncu. Tamam hadi Allah'ını seversen. Günaydın yengem. Nasılsın yengem? Portakal suyu içen mi? Bitti bu kadar. Muhabbet bu. Daha fazla ileriye gitmeyin aşko. Ha.
Otursana.
Çok Esma çok.
Dediğini yaptım.
Ah çatal karam çingenem. Vallahi orada bekleye bekleye kırmızıları yaymışsın asla doğru. Benim de kafamı karıştırıyorsun insanın kafasını Allah'ını seversen. Manyak manyak hareketler. Çöksene şuraya. Ha.
Dün gece hiç üzmedim amcanı. Her şeyimle teslim oldum kocama.
Ha, ha.
Kendini aklamak için beni suçluyorsun. Sonra engel olamayıp tekrar kendine geliyorsun.
İçinde yaşadığın dengesiz sapkınlıkları Allah'ını seversen kendine sakla. Vallahi billahi ulu orta yerlere saçıp da gerçekten bizim de midemizi burada bulandırma ya. İçindeki o sapkın ahlak kuralları bazen bir çıkı bir çıkı, bir çıkı bir çıkı, bir kopri bir kuri. Allah'ın belası.
Uzak durmak istiyorum.
Aha. Baksana arkada da Allah kahretsin. Arkada da Beşir'in sandalı var. Beşir hala buralarda kağıt arıyor sapık.
Seni istiyorum.
Allah cezanı versin. I want you yenge. I want you. Allah bela kaldıra yenge. İstememen gerekiyor zaten. Oğlum hiçbir Ramazan ayında falan oruç da mı tutmadın? Nefsine hakim olamayan sapık.
Amcanı da üzmek istemiyorsun.
E ne yapacağım? Amcanı da mı tövbeler tövbesi? Amcasını da mı şey? Tövbeler tövbesi. Yani beni konuşturma şimdi ya. Anam amcasını da istiyor, seni de istiyor. Bu nasıl iş? Ben bunu anlamadım ki zaten bu sapkını ya.
Kendimden utanıyorum.
Kendine utan. utan.
Hep böyle mi devam edeceğiz?
Ne olacak? Hep böyle devam etmeyecek. Bitirin artık Allah'ını seversen hadi ya.
Böyle devam edemez tabii.
Tabii böyle devam edemez. Bitirelim aşkı. İyi, Allah'a şükürler olsun. Allah'tan uzatmayacaklar bari. Uzatmayacaklar bari.
Etmeyelim o zaman.
Ha, helal olsun size ya. Vallahi billahi. İyi bak, vallahi billahi otuz iki bölümde verdiğiniz en doğru kararı şu an itibariyle vermiş bulunmaktasınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Gidelim.
Gidelim. Nereye? Allah kahretmesin, K Y K yurduna mı? Nereye?
Herkesi arkamızda bırakıp gidelim buradan.
Allah cezası vere Şebinkarahisar küvetler diyarına gidecekler muhtemelen. Ver müziği.
Müzik falan vermeyin lan.